Affet.
Yeşilçam'da birçok kişi sömürü çarkının kurbanı oldu. Bazıları ise ne yaptıysa kendine yaptı. Depresyon ve alkol bataklığına saplandı. Yeşilçam'ın parmak çocuğu Hayri Caner işte böyle acı bir sonun kahramanı oldu. Yalnız yaşadığı evde komaya girdiği günler sonra anlaşıldı. Kapısı kırılıp içeri girildiğinde artık çok geçti. Hayri Caner 1936'da İstanbul'da doğdu. 12 yaşında babasını kaybetti. O günden sonra o ve annesi Feride Hanım için zor günler başladı. Çapa Eğitim Akademisi'ndeki eğitimi yarıda kaldı. Su sattı, berber çıraklığı yaptı, bir avukatın katipliğini yaptı. Bu sayede gazeteciliğe merak sardı. Spor muhabirliği ve ünlü isimlerle röportajlar yapmaya başladı. Gönlü sinemadaydı. Bu yüzden film eleştirileri de kaleme aldı, dergiler çıkarttı. Hatta yerli sinemayı yurt dışında tanıtmak için İngilizce makaleler kaleme aldı. Hayri Caner 1.50 boylarında yaklaşık 50 kiloluk ufak tefek sempatik bir karakterdi. Ancak ülküsü ve idealleri büyüktü. 1950'lerde kıt kanaat geçinmesine rağmen eline para geçer geçmez dünya klasiği kitaplar alır, köy okullarına yollardı. Ona göre ülkenin gelişmesi için köy çocukları çok önemliydi. Bu düşüncelerini herkese iletmek için gazetelerde yazdı, dergiler çıkarttı. Mevcut siyasi iktidara yönelik tepkisel makaleler kaleme aldı. Bu durum zamanla MİT'in dikkatini çekti. Günlerce takip edildi. Bir gün dayanamadı, kendisini takip eden şahsa kızdı, bağırdı, ardından dönemin meşhur işkence merkezi Sansaryan Han'a davet edildi. Komünizm propagandası yapmak suçlamasıyla ifadesi alındı, tutuklanmayı beklerken serbest bırakıldı.
Tabii geçecek. Zaten sen suçsuzsun.
Hayri Caner, Metin Erksan hayranıydı. 1961'de film setine onunla röportaj yapmaya gitti. Erksan'ın "Hayri, hadi gel seni de filmde oynatalım" teklifiyle sinemaya adım attı.
Ve Mahalle Arkadaşları filmi de benim aktör olarak kamera karşısına geçtiğim ilk filmdir.
Gazeteciliğin yanı sıra oyunculuk yaptı Hayri Caner. Fiziksel görünüşünün de katkısıyla çok sayıda filmde şapşal, saf karakterleri canlandırdı.
Kara Kazım düzenlemiş işleri.
Ancak Hayri Caner'in Yeşilçam'da bir karakter oyuncusu olarak kalma niyeti yoktu. 1963'te Geçim Dünyası adlı filmin senaryosunu yazdı. Bir sene sonra ise kendi adını taşıyan yapım şirketini kurdu. Vur Gözünün Üstüne, yazıp, yönetip yapımcılığını yaptığı ilk filmi oldu. Aslan Yürekli Reşat, Erkek Adam Sözünde Durur adlı iki filmin daha yapımcılığını yapan Hayri Caner, o piyasada daha fazla tutunamadı ve yarım kalan filmlerinin yarattığı kalp kırıklığıyla iflas etti. Kazandığı paraları da senetleri bozdurmak zorunda kaldı, Ferdinand Manukyan gibi tefecilere kaptırdı.
Hayatta bir tek annesi vardı. Hayri Caner ona çok bağlıydı. Onu da kaybedince hayatta tutunduğu tek bağ da adeta koptu. Duygusal düşüş beraberinde sosyal çöküşü de getirdi. Bekar odalarında, izbe gecekondularda, ucuz otel odalarında sabahlamak zorunda kaldı. Borçlar, alacaklıların baskısı ve işsizlik nedeniyle 70'lerin sonunda yurt dışına çıktı. İlk durağı İsviçre'ydi. Bir akrabasının yanında kaldı, iş bulamayınca Londra'ya geçti. Bulaşıkçılık yaptı, otellerde çalıştı. Buna rağmen Film Market isimli sinema dergisini İngilizce yayınlamayı sürdürdü. Hayri Caner birkaç sene sonra Türkiye'ye geri döndü. Artık bir daha yapımcılık şansı bulamadı. Çok sayıda filmde küçük rollerde yer aldı. 80'lerde Kemal Sunal yapımlarında oynama şansı elde etti. Sosyete Şaban'da Kemal Sunal'ın sakar adamlarından birini, Ortadirek Şaban'da Zam Tellalı Kahveci'yi canlandırdı. Tarzan Rıfkı'da ise Rıfkı'nın mahalleden arkadaşıydı. Atla Gel Şaban filminde de Yeşilçam'ın parmak çocuğu Hayri Caner için küçük bir rol düşünülmüştü.
Bir 10 lira daha at abi, çaya zam geldi.
Yılda birkaç filmde oynadığı o küçük roller Hayri Caner'e yetmiyordu. Maddi kazanç ve hayat sevinciyle desteklenmeyen bir şöhret onu mutlu etmiyordu. Hayri Caner bu yüzden hayatta en çok ölmeyi arzuladı. 3 defa denedi ama başaramadı. Azrail neden canımı almaktan vazgeçti diye hayıflanıyordu. Bazılarına göre yoksulluk, bazılarına göre ise karşılıksız bir aşk yüzünden ölmek istiyordu. 80'lerin sonunda İlyas Salman, Aydemir Akbaş ve bazı arabeskçilerin düşük bütçeli video filmlerinde küçük rollerde yer almaya devam etti Hayri Caner. Ancak bunlar sadece günü kurtarmasına yetiyordu. Alkol bunalımı, bunalım daha fazla alkol almasına neden oldu. Bu depresif hayat yüzünden zamanla kendisine değer veren, destek çıkan dostlarının da toleransını kaybetti. Onu daha ileri bir seviyeye çıkartacak rolleri kaçırdı.
Altın fiyatlarında sakın düşme falan olmaz.
Hayri Caner sadece Yeşilçam'da küçük rolle sıkışan bir oyuncu değildi. Gazeteci ve eleştirmendi. Zamanında sektörde yönetmenlik ve yapımcılık bile yaptı. Ancak şansı hiç gülmedi. Hep sefalet içinde ve ölümü dileyerek yaşadı.
Sene 1960, Erol Taş, Metin Erksan, rahmetli Süphi Kaner, Semih Sezer'le hep beraber olduk.
Annesini kaybettikten sonra kimsesi kalmayan ve hiç evlenmeyen Hayri Caner, 90'larda bazı programlara çıktı, yaşadıklarını anlattı. Ancak hiçbiri derdine derman olamadı.
Çok güzel günler yaşadık.
Son zamanlarda Cihangir'deki evinden pek çıkmayan Hayri Caner, yıllarca tükettiği içki nedeniyle sarılık ve siroza yakalandı. Günlerce ondan haber alamayan tanıdıkları ve Türkiye Sinema Eseri Sahipleri Meslek Birliği'nin haber verdiği oyuncu Hasan Kazankaya evine gitti. Kapı açılmayınca çilingir ve polis çağrıldı. İçeri girdiklerinde gördükleri manzara korkunçtu. O zayıf ve çelimsiz vücudu daha da küçülmüş ve koma halindeydi.
Sapsarıydı bütün vücut. O kadar zayıf ki anlatmak mümkün değil.
Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırılan Hayri Caner 3 gün yaşam savaşı verdi ancak artık siroz hastalığının son evresindeydi. 4 Mayıs 1998'de 62 yaşında hayata gözlerini yumdu. O da Yeşilçam'ın yalnız ve yoksul veda eden emektarlarından biri oldu. Ölüm nedeni kayıtlara alkole bağlı sarılık ve siroz olarak geçti.
Sirozun son haline gelmiş. Kurtaramadık.
Hayri Caner'in cenazesine Selda Akkor, Tanju Gürsu gibi çok sayıda kişi katıldı. Herkesin yüzünde o son pişmanlığın mahcubiyeti vardı. Yeşilçam'ın küçük adamı kılınan namazın ardından Hasköy mezarlığında toprağa verildi. Hayri Caner'in 60'lar ve 70'lerde oynadığı birçok rolü unutuldu. Yeşilçam'ın tozlu tarihinde gömülü kaldı. Ancak hemen her hafta ekrana gelen Kemal Sunal filmlerindeki rolleri o küçük adamın silüetini hafızalarımıza kazıdı.
Gerçekten çok güzel günler. Böyle bir güzel olayın içinde olmak beni mutlu ediyor.
Hayri Caner, Yeşilçam'ın entelektüel, kalem erbabı emektarlarındandı. Yeşil Gözlü Melek adlı bir roman ve Yeşilçam filmleri, Türkan Şoray'ın kucağındaki Ölü Martı isimli iki kitap yazdı. Hem gazeteci hem de oyuncuydu. Sektörde yapımcılık yapmasına rağmen para kazanmayı, kendisine farklı bir hayat kurmayı başaramadı. Buna bir de alkol, kimsesizlik ve depresif halleri eklenince o komik filmlerin küçük adamı için gerçek hayat bir dram oldu. 62 yaşında trajik bir şekilde hayata veda eden Hayri Caner'den geriye o sevimli halleri ve hala yüzümüzü güldüren rolleri kaldı. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.